Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Koçum Benim iki bin iki iki bin üç yılları arasında T R T bir'de yayımlanmış olan komedi ve aile türündeki Türk televizyon dizisidir. Dizi yetmişli yıllarda çekilen Beyaz Gölge dizisinin yerli versiyonudur. Özgün diziden birebir alıntılar yoğun biçimde mevcuttur. Tarık Akan dizide Koç Can rolünü canlandırmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ses dergisinin oyunculuk yarışmasına katılarak birinci olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk sinema filmi olan Solan Bir Yaprak Gibi ile oyunculuk kariyerine başlamıştır. Bir anda Yeşilçam'ın en yakışıklı oyuncularından birisi haline gelmiştir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Yeşilçam'ın en iyi duygusal filmlerinden birisi olarak bilinen Canım Kardeşim adlı filmde Halit Akçatepe ile başrol oynamıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği Rıfat Ilgaz'ın aynı adlı eserinden uyarlanan Hababam Sınıfı adlı filmde Damat Ferit adlı karakteri canlandırmıştır. Film bin dokuz yüz yetmiş beş yılında vizyona girmiş ve Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden birisi olmuştur. Akciğer kanseri olan Akan tedavisini İstanbul'da sürdürmekteyken on altı Eylül iki bin on altı tarihinde hayatını kaybetmiştir. Ebru Cündübeyoğlu dizide Deniz karakterini canlandırmıştır. Uludağ Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü mezunudur. bin dokuz yüz doksan üç yılında kendisi de annesi gibi Türkiye dördüncü güzeli seçilmiş ve aynı yıl televizyon kariyeri başlamıştır. İlki Bir Başka Gece programı olmak üzere pek çok prestijli eğlence programının sunuculuğunu üstlenmiş ve yapımında çalışmıştır. Hafta içi her gün canlı yayınla seyirci karşısına çıktığı aktüel eğlence programı Sabah Şekerleri yirmili yaşlarında büyük bir seyirci kitlesi tarafından tanınmasını sağlamıştır. Deli Yürek adlı dizide Ayşegül karakterini canlandırması için aldığı teklif Cündübeyoğlu'na oyuncu titrini de beraberinde getirmiştir. Son olarak Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Özlem Tunağan Poyraz karakterini canlandırmıştır. Sevil Üstekin dizide okul müdürü Sevinç Hoca karakterini canlandırmıştır. Sevil Üstekin Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'nde okumuştur. Muhsin Ertuğrul'un başkanlığında özel bir tiyatro okulunda üç yıl eğitim görmüştür. bin dokuz yüz altmış dokuzda Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı oyunuyla profesyonel olmuştur. Kemal Sunal'la Kapıcılar Kralı filminde oynamıştır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılından itibaren sinema filmlerinde rol almış, son olarak iki bin on beş yılında Aşkın Kanunu isimli dizide yer almıştır.
Zihni Göktay dizide Vakıf Başkanı İsmail Bey karakterini canlandırmıştır. Pertevniyal Lisesi'nden mezun olmuştur. bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Ankara Meydan sahnesinde çalışmıştır. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri İstanbul Şehir Tiyatrosu'nda oynamaktadır. otuz altı yılda yetmiş iki oyunda rol almıştır. İstanbul Radyosu'nda bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Radyo Tiyatro Şubesi'nde birçok oyunda yönetmen ve oyuncu olarak görev almıştır. Birçok filmde de seslendirme yapmıştır. Göktay, Muammer Karaca ve Nejat Uygur'un ardından Cibali Karakolu adlı oyunda Komiser Cafer Sabbah karakterini devam ettirmektedir. Ozan Güven dizide Umut Yıldırım karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Almanya'da doğan Ozan Güven, Mimar Sinan Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuarı'nın Modern Dans bölümünden mezun olmuştur. İzmir Belediye Konservatuarı'nda oyunculuk dersleri almış ve ardından Şahika Tekand Tiyatrosu'nda çalışmıştır. İkinci Bahar, Çiçeği Büyütmek, Koçum Benim, Aslı ile Kerem, Bir İstanbul Masalı, Canım Ailem, Muhteşem Yüzyıl ve Fi gibi televizyon dizilerinde rol almıştır. Gora, Arok, Yahşi Batı, Arif V iki yüz on altı ve pek yakında filmlerinde yakın arkadaşı olan Cem Yılmaz'la oynamıştır. Son olarak Babil dizisinde Egemen Kıvılcım karakterini canlandırmıştır. Yunus Günçe dizide Gökhan Yunus karakterini canlandırmıştır. Number One T V'de başlamış olduğu D J'lik kariyerine Radyo Hat'ta devam etmiştir. T R T bir'de Uçurtma adlı çocuk programı sunuculuğu yapmıştır. Hat T V'de başladığı Dejavu adlı T V programı Best T V'de devam etmiştir. Çeşitli markaların televizyon ve basılı çalışmalarında oyunculuk yapmıştır. Ayrıca pek çok markanın reklam filmlerinde seslendirme yapmıştır. Mustafa Altıoklar'ın yönetmenliğini üstlendiği O Şimdi Asker, Oğuzhan Tercan'ın yönettiği Hırsız Var adlı sinema filmlerinde rol almıştır. Türkiye'nin çeşitli kulüplerinde D J olarak müzik yapmaktadır. Nehir Erdoğan dizide Pelin karakterini canlandırmıştır. İlk ve orta öğrenimini İzmir'de tamamladıktan sonra Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümüne girmiş ve burayı bitirmiştir. Ardından yine aynı üniversitenin Sosyal Bilimler Enstitüsü Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünü okumuştur. Erdoğan kısa bir süre için A B D'de yaşamış, daha sonra Yabancı Damat dizisi için Türkiye'ye geri dönmüştür. Bugüne kadar çeşitli televizyon kanallarında oyunculuk ve sunuculuk yapmış, filmlerde rol almıştır. iki bin sekiz yılında Huysuz Virjin, İbrahim Tatlıses gibi isimlerin jüri koltuğunda bulunduğu Popstar Türkiye programının sunuculuğunu Osmantan Erkır ile birlikte gerçekleştirmiştir. Son olarak İkizler Memocan isimli dizide Melek karakterini canlandırmıştır.
Yasemin Özilhan dizide Eylül karakterini canlandırmıştır. Aşk Oyunu dizisinde Ekin Serbest Teksoy ve Doktorlar dizisinde Ela Altındağ karakterleriyle tanınmıştır. İstanbul Bilgi Üniversitesi Halkla İlişkiler Bölümü mezunu Ergene on altı Temmuz iki bin on birde İzzet Özilhan'la evlenmiştir. Emine isminde iki bin on iki doğumlu ve Ela isminde iki bin on üç doğumlu iki kız çocuğu vardır. iki bin dokuz yılından beri oyunculuk yapmayan Özilhan, iki bin on dokuz yılında Mucize Doktor adlı dizide Doktor Ela rolüyle konuk oyuncu olmuştur. Engin Altan Düzyatan dizide Orçun karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında dokuz Eylül Üniversitesi tiyatro bölümüne girmiştir. iki bin bir yılında mezun olduktan sonra İstanbul'a oyunculuk için geldiği yıllarda Kenter ve Dot Tiyatrosu'nda görev almış, ayrıca Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda bir oyun yönetmiştir. Düzyatan Yeditepe İstanbul, Koçum Benim, Bir Bulut Olsam, Kapalı Çarşı, Son, Yol Ayrımı, Cinayet gibi televizyon dizilerinin yanı sıra Cennet, Romantik Komedi ve Romantik Komedi iki, Bir Avuç Deniz, New York'ta Beş Minare, Anadolu Kartalları, Bu İşte Bir Yalnızlık Var gibi birçok yapımda yer alan sanatçı ayrıca bir Milyon Canlı Para isimli yarışma programının sunuculuğunu yapmıştır. T R T bir'de yayımlanan Diriliş Ertuğrul adlı dizide başrol oyuncusu olarak yer almıştır. Fox T V'de yayınlanan Kurşun dizisinde başrol oynamıştır. Şu anda Barbaros isimli dizide Oruç Reis karakterini canlandırmaktadır. Yasemin Öztürk dizide Ceren Esen karakterini canlandırmıştır. Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü, Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı yarı zamanlı şan bölümü eğitimi görmüştür. Televizyon programlarında sunuculuk yapmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren çeşitli dizilerde rol almıştır. iki bin on iki yılında Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi adlı televizyon dizisinde psikolog Funda rolünü canlandırmıştır. iki bin on beş yılında T R T bir ekranlarında yayınlanan Milat isimli dizide oynamıştır. iki bin on altı yılında T V sekiz ekranlarında başlayan İşte Benim Stilim Ünlüler Yarışması'na katılmıştır. Arda Esen dizide Kaan Yunus karakterini canlandırmıştır. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde okumuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılında Tuncay Özinel Tiyatrosu'nun sahnelediği Alma Mazlumun Ahını oyunuyla ilk kez profesyonel olarak sahneye çıkmıştır. Daha sonra birçok oyun, dizi ve sinema filminde oynamıştır. Özellikle televizyon dizisi Mahallenin Muhtarları'nda ve Show T V dizisi Ayşecik'te canlandırdığı Serdar karakteriyle ekranlarda yer almıştır. Kurtlar Vadisi'nin ilk sezonunda Necati Şaşmaz'ı seslendirmiştir.
Yeliz Doğramacılar dizide Yeliz karakterini canlandırmıştır. Eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini bin dokuz yüz doksan altı yılında rol aldığı Gurbetçiler dizisiyle yaşamış, Hayat Bilgisi, Hürrem Sultan, Muhteşem Yüzyıl, Görüş Günü Kadınları, Kale İçi, Alanya Almanya, Koçum Benim, Savunma ve En Son Babalar Duyar dizilerinde rol almıştır. Şimdilerde A T V ekranlarında yayınlanan Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Füsun karakterine hayat vermektedir. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.